Arkadaşlar, herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Emi, bugün sizinle kanalımıza hoş geldiniz. Güvenlik alarm sistemini değişimini yapmaya başlıyoruz. Ee, bize e, değişimini yapmaya başladık biz gençler.
E, alarm sistemini e, bu işlemini, montajımını tamamlayabildik. E, bağlantımız daha bitmedi. Bağlantımız daha yapılmadı. Bağlantısı e, çemansı şeylerden başlıyor. Silen, silenden başlıyor bir de gençler. Silemizi daha çalıştıramadık. Silemizi Allah kısmet ederse çalıştıracağız. Bir de şeyde tuş takımınıza da Keypad üzerinden şifre panelimize de bağlantı yapıldı görmüş olduğunuz gibi.
Hareket dedektörün altındaki manyetik kontak çemanları yapıldı.
Bir de ana panelin her şeyi bu işlemizi tamamlayabildik. Her şeyimizi bu işimizi tamamlayabiliyoruz. Evet. Tatlının e, her yerine görmüş olduğunuz gibi her tarafı kırmızıyı boyadık. Kırmızı ile işimizi tamamlayabildik.
Alarm seti, bir de şeyi silen, bir de tuş takımı, hareket dedektörü, manyetik kontak.
Bağlantı yapılıyor yani. Da bağlantıyı yapıyoruz. Tadilatımızı yapıyoruz daha. İyi seyirler diyorum. Bay bay.